Özledim. Özledim bulduğum huzuru sende. Kalmadı hüsranlar, acılar bende. Ne varsa yaşanır, yıldırmaz beni. Yürürüm manaya, yeter ki gel de. Özledim, özledim, özledim seni. Çırpınır yüreğim bu gelgitlerle. Yoruldum, yorgunum özlemlerimle. Dünya çoktan terk etti, unuttu beni. Yürürüm manaya, yeter ki gel de. Özledim, özledim, özledim seni. Kaderde var ise olmaz bahane. Vuslata ereriz Rabbim isterse. İnandım ve buldum bu güzelliği. Yürürüm manaya, yeter ki gel de. Özledim, özledim, özledim seni.